Deniz Uras bugün kum parkına geldi. Tabii ki hemen kamyonları aldı. Şimdi kum dolduruyor. Deniz Uras, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun anneciğim? Ne yapıyorsun? Gelsene böyle. Gel bakalım. Ay, kamyonu aldı. Düt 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 geliyor. Aferin benim oğluma. Aferin. Evet, boştu, dolduruyorsun değil mi? Döktü kumları Deniz Uras. Eyvah, döktü hepsini. Attı kamyonda. Git büyüğünü al, koş. Git büyüğü al, büyüğü. Kumlardan hiç hoşlanmıyor Deniz Uras. Daldı kamyona kum doldurmaya. Aslında şurada çok güzel bir şato gibi kaydırak var. Burada böyle bir yer var. Çok güzelmiş burası. Çok sevdik biz ya. Büyük çocuklar gitti. Deniz Uras'a kocaman kamyon kaldı. Bu büyük kamyonlara zaten hasta oluyor Deniz Uras. Şimdi ona kum dolduruyor. Döküyor, dolduruyor. Bir şeyler yapıyor sürekli. O küçük kamyonu çok sevdi ya. Denizciğim, almışsın büyük kamyonu.
Dozer var, dozeri al, dozerle doldur.
Aa, nerede?
Bak şurada, şurada. Orada dozer var, dozerle doldur.
Oo, inanmıyorum.
Hadi dök şimdi onları kamyona. Doldur kamyonu. Şuradaki kamyon var ya. Aa, ne yaptın? Kumdan kale mi yapmaya çalıştın? <laughs> Hoşuna gitti. Hoşuna gitti. Normalde sevmiyor ya kumu. Deniz. Kum parkı mı anneciğim? Çok sevdi burayı, çok. Şimdi Deniz Uras'ın süresini biz bir saate çıkardık. Oynamaya devam edeceğiz. Eğer siz de böyle alışveriş merkezlerinde kum parkınız varsa mutlaka gelin oynayın. Hoşça kalın çocuklar.